Yazma yöntem ve tekniklerinden birincisi kontrollü yazma arkadaşlar. Kelimelerin cümle yapıları ve ifade kalıplarının Türkçenin kurallarına uygun şekilde yazılmasıdır. Dil bilgisi çalışmaları da pekiştirilir. Öğrencilere örnek bir metin verilir. Öğrenciler metinde geçen anahtar kelimeleri kullanarak yeni bir metin oluşturulur. Bir paragrafın yerleri değiştirilir ve yeniden oluşturulur. Bunlar örneklerimiz arkadaşlar. Güdümlü yazma. Öğretmen bir konu hakkında öğrencileri bilgilendirir. Konu sınıfta tartışılır. Öğrenciler konu hakkında edindiklerini ne yaparlar? Yazarlar. Yapılan araştırmaların sonuçlarını yazma. Verilen örneklerden dilekçe yazma birer güdümlü yazmadır. Sonra arkadaşlar yaratıcı yazma. Konu kağıdın ortasına yazılır. Çağrışım yoluyla akla gelenler etrafına yazılır ve kelimeler alt alta sıralanır. Aralarına ne yapılır? Bağlantı kurulur. Not alarak yazmada ise sistemli çalışma becerisini kazanmalarını sağlamak ve zaman kaybını önlemek amaçlanır.